Selamun aleyküm dostlar. Neredeyiz? İncek'teyiz. Gölbaşı İncek'teyiz. Muhammet Aykaç kardeşimizin yanındayız. Meşhur Messiler. Muhammed Baba.
Selamun aleyküm cümleten. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah baba. Yasin abi.
Kardeşimin yanına geldik. İnşallah iyi kuşlar getireceğiz yine. Messileri bilen biliyor zaten kardeşim.
Evet abi.
Muhammed de gerekeni söyler şimdi.
Çağrı baba.
Güzel kuşlar. Ben de zamanında uçurdum bir tane. Çok güzel. Muhammed zaten kardeşim benim. Güle güle besliyor.
Eyvallah baba.
Seviyor bu kuşları.
Muhammed Baba, kendini biraz tanıt arkadaşlara. Kaç yıldır besliyorsun? Nerelisin?
Vallahi doğduğumdan beri besliyorum. Aslen Çorumluyum, doğma büyüme Ankaralıyım.
Evet.
Buradayım, Çankaya Yıldız'da, Dikmen'de büyüdük. İşte kader çevirdi, buraya attı. Şimdi buradayız. 5-6 senedir, 7 senedir buradayım. Bu kuşları da 15 sene yakın oldu.
Kuşları kaç yıldır besliyorum abi?
Maşallah. Eke kuş arkadaşlar.
15 seneye yakın oldu işte. Tabii yolumuza hep en iyileriyle devam ettik.
Evet baba.
Büyük oynamış, şöyle oynamış, böyle oynamış bizim için önemi yok. Benim için burada 20-25 metre ama geldiği zaman cayırtıyı koparsın. Ben bebek kuşunu sevmem, bakmam. Ha imkanı yoktur, elinde yoktur. Onlara bir şey demiyorum tabii ki ama varsa ayıklamak bu işte şarttır. Damızlığına ekeği görmeden, cücük görmeden getirip burada oynadı diye götürüp atmam mümkün değil. Kendimi kandırırım. Bunu hiç kimse de yapmasın, ben de yapmam. Kuşlarımdan mide bulandırıcı hiçbir şey görmedim bugüne kadar. Konan olmadı Allah'a çok şükür. Ha konmaz mı? İlla ki belki içinden çıkar ama ben 15 senedir uçururum. Çok takla sıkı olanlar oldu. Bulutta gelmeyenler oldu. Kim atmaca aldı, kim belki gelemedi bilemeyiz ama utandırıcı bir hata hiçbir zaman olmadı kuşlarda.
Evet.
Bu yönleri güzel. Sesler, soğuklar, sistemliler. Yavruyken 15-20 günde hemen havayı başa girerler. Bir ayı doldurduğu zaman benim kuşum tekte ufak ufak üstten üstten çalışmaya başlar. Yormaz. 2 ay 3 ay kovalamazsın. Ben zaten 3 ay kovaladım kuşu durdurmam. Çünkü 3 ay sonra kuş yavaş yavaş kızmaya başlar. Doğası gereği 100-110 günlük olan hayvanlar ekeleşmeye başlar zaten. Dişi de 110 günü bulur, erkek de biraz daha geç 130 günü falan bulur. Bu da ne demektir sana? 100 günden sonra oynayan kuşun 10 gün havada kalır demektir. Ondan sonra kızar demektir.
Doğru.
Ama benim kuşlarım da kızsa da havada şap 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 kanat vurduğunu gör. 5. 6. dakikayı doldurduğu zaman sefer yerine geldi mi gene seferini yapar. İstediği kadar kızsın. 8 aylık kuş var, hiç eşe atmadım. Ekede ya burada hiç uçurmadım. Gene uçuruyorum, gene başlatıyorum. Kesinlikle başlar. Başlama şansı yok başlamama.
Bu kuş eke erkek.
Yeni antrenmanda, yeni antrenman.
Eke 4 gündür 5 gündür atıyorum işte.
4 gündür 5 gündür arkadaşlar.
Yavrusu mu var? Yumurtası mı var?
Yumurta da.
Öyle işte memnunuz. Kuşumuzun da arkasındayız. Size de vereceğiz. Allah nasip ederse götürürsünüz. Alan olursa gene arkasındayız.
Evet baba.
Çoğunun ayağında halkam var. Arasın. Ben bunları severek besliyorum. Beğenmedim, hoşuma gitmedim derse kuşumu geri alırım. Ondan yana da sıkıntım yok. Çünkü baktığım kuşlar toplama kuşlar değil hepsi. Hepsi bir kanal zaten kuşları.
Evet. Evet başkan.
Çektin, çekeceksin.
Zaten maşallah güzel kuşlar, evet.
Görürler he.
Elli ayaklı kuşlar. Takka.
Yani böyle.
Kuşlardan hangi renk çıkar kardeşim? Onlar da bir takkalı,
Bozkirli çıkar, bozduman kirli çıkar. Beyaz takkalı çıkar, nadir düşer.
perçem, takka perçem, takkalı.
Takka perçem de çıkar. Perçem var, takka var.
Evet.
İkisini bir anda da çalıştırıyor. Kimi zaman takka perçem giriyor. Aferin.
Çekemiyorum ki. Video çekeceğim diye.
Erken geldi.
Erken geldi.
Aynen. 5. gün antrenman arkadaşlar, yani kuşlar.
Soğuk uçuramıyorum, iş güç var.
Evet.
Ekmeğine bakıyorsun. Seviyoruz, uçurmak istiyoruz ama zaman da önemli. Bu işte biliyor, bütün hobidaşlarımız iyi bilirler. Hani zaman ve durum olması gerekiyor.
Evet.
Olmadığı zaman yani kazancın, gelirin yoksa full hayatını buna bağlayamıyorsun.
Tabii.
İşe gidiyorsun, geliyorsun, 2 gün uçuyor, 3 gün uçmuyor.
Aynen.
Öyle ama elimizden geldiği kadar. İşte kış ayı bir tanesini riske attım. Bu çakırın beni çok mahvediyor burada.
Evet.
Alırsa da bir tane alsın dedim. Evde var. <coughs> 13-14 tane hazırım var. Yani atamıyorum. Ama 2 ay sonra sırtına güneş vurduğu zaman çıkarırım. Çakır da biraz beni rahatlatır o ara. Çünkü piyasada hayvanlar yavru yumurta yapıyor. Şey yayılımı kolay olur. Şu an sadece bana saldırıyor.
Evet.
Tek alırı bu. Ondan dolayı riske atamıyorum.
Tabii.
Ha, bunu attım bir tek riske işte.
Dostlar. Yani şöyle anlatayım. Burası ormanlık alan.
Çam da duruyor, geliyor orada.
Yani adam diyor ki burada çamın burada diyor. Atmaca
O çam, bu çam.
duruyor. Geliyor diyor. Buradan hedeften alıyor diyor.
Gel alacak şöyle sopayı falan atıyor mu?
Muhammed Başkan bir de kuşları bir gösterirsen sana zahmet. Başkan kuşları da bir görelim.
Kuşlarım hep bir kanal.
Şöyle.
Şu baba erkek.
Tek soy arkadaşlar.
Şu baba erkek. Gerisi hepsi onun yavrusu. Kuşlar düz ama takkalı düşüyor. Irkında var. Bozkirli takkallar var. Onlardan da düşüyor. Perçemli var. Takka perçem de düşüyor. İkisini bir araya alıyor.
Maşallah.
Şu dişim 1,5 yaşında. Konti garanti hazır bir kuş.
Şu mu?
Evet, sefer sayısı biraz düşük.
Kaç tane yapıyor dedim Muhammed Başkan.
Vallahi 13'ü geçmedi.
13'ü geçmedi.
13'ü geçmedi.
Kaç metre gidiyor?
Ama mesela sığır zaten kendi de küçük, sığırcık kadar kalır.
Maşallah.
Yavru yumurta gördü.
Evet.
Yani yumurtası garantili. Şöyle bir hazırı daha göstereyim.
Şu kafasında ballık olan şu dişi
Hangisi başkan? Ben yakınlaştırayım onu. Şu dostlar.
başfekti diyor.
Baş pekini diziyormuş.
Uçar o da. Uçsun. Bir tane başfekinin biri olumsuz bir neden ne olduğunu anlayamadım düşmüş.
Evet.
Dizmiş bir hayvandı o hayvan.
Evet.
Bir şey mi saldırdı, çarptı mı fark edemedim. Şimdi de yaralamış. Normalde antrenmandaydı o. O düşünce kaldı hayvan. Tekrar yeni yeni işte dizinci kurutsun. Antrenmana tekrar başlayacağız.
Eyvallah baba. Allah işini rast getirsin Muhammed baba.
Sizin de şu yine havayı başta bir hayvanım.
Hangisi baba? Şu dostlar. Bu da havayı başlamış.
Şu erkeğim de havayı başta.
Bakın hazır kuşlar getiriyoruz arkadaşlar. Böyle tırıvırı değil yani. Bu da havayı başlaymış.
Devam ettiremedim. Kış günü zor oluyor. İş oluyor, güç oluyor, kalıyor kuşlar.
Evet başkan.
Sökük sökük. Hazır. Şu dişi gene hazır. Pek yeni diziyor. Sıktı biraz. O erkek hazır gene. Takka perçemli erkek.
Bu da mı hazır?
Hazır hazır. İkisini dizdi, sektirmedim hiç.
Eyvallah.
Yavru da çökmüş kuş yani. Yavru da görevini yapmış kuş.
Dostlar hep hazır kuşlar getiriyoruz ha. Mezata. Kuşlara bakın bir kuşlara.
Şu gene hazır bir şu dediğim takka perçem dişim.
Bak şu kuş da hazır diyor kardeş.
Al.
Bak Mami ne diyorsa geçerli, evet.
Bak bu da hazır diyor. Bu da hazır diyor başkan.
Hazır bayağıdır uçmuyor.
Antrenman verecek sadece.
Antrenman vereceğiniz dostlar. Hep eke değil mi başkan?
Eke, o da eke.
Hepsi eke.
Hep eke kuşlar. Uçan bozkil takkanlının anne. Şu dişim. Sıktı kuşlar, hani uçurmuyorum ama hazır yani çoğu. Kaç tane hazır var içlerinde? 1, 2, 3, 4. Uçan dişi 5.
Hazır olanları şimdi işaretleyeceğiz zaten.
Evet.
Aynen.
Hazırları işaretleriz.
Evet baba.
Ona göre çıkarız.
Ne diyorsun Yasin abi?
Ya kardeş Muhammed zaten bizim çocukluk arkadaşımız. Muhammed ne diyorsa geçerli.
Tamam.
Hani kuşlar da zaten biliyoruz biz, izliyoruz zaten yıllardır.
Eyvallah.
Hani kuşlar kırınca da çok güzel kuşlar çıkıyor.
Kırınca daha güzel çıkar.
Muhammed çok çok kapıya verdi yani daha önce. Yani Muhammed öyle kuş satan falan filan bir adam değil.
Yok.
Yani kuş çok diye birazını bizim tezgaha verdi sağ olsun yani.
Eyvallah Muhammed Başkan.
Yani ana babalar da hep evde yani yine.
Emeklerinize sağlık.
Var, evde de var.
Anne baba evde.
Damızlıklara da bakarsın.
Damızlıklar hep evde yani. He, orayı da bir çekeriz en son.
Onlara da bakarız.
Tamam.
Bunların içinde iki tane hazır dediğim eke dişiler var. 1,5 yaş, 2 yaşında olan. Diğerleri bu senenin kanat ekeleri.
Evet.
Yavru yumurta görmediler ama o iki dişim yavru yumurta da gördü. Uçtu da ekede de uçtu, yavruda da uçtu. Zaten ekede uçmasa benim için geçersizdir.
Eyvallah baba.
Çağrı Baba.
Kardeş
Kapatıyoruz yayını. Bir şey diyor musun son kez?
hayırlı uğurlu olsun, ne diyeyim.
Eyvallah. Senin de işin rast gelsin kardeş.
Sağ ol kardeş.
Biz de geliyorsun sabah soğukta.
4, 6 tane hazır var işte.
Allah'a emanet olun dostlar. Ve cumartesi günü, bu hafta cumartesi yapacağız mezatı.
Herhalde 10 tane.
Cumartesi günü saat 8.30'da görüşürüz. Allah'a emanet olun, saygılar. Dostlar,
Mesela
Muhammed kardeşimizin
o benziyor Messi dişi.
damızlıkları damızlık kümesine getirdi sağ olsun. Bunlar da satacağımız kuşların anne baba tarafı. Hepsi. Maşallah. Hepsi yakışıklı, elli, ayaklı. Meşhur Messiler. Maşallah şu da güzelmiş lan ha.
Dişi mi?
Ak kuyruk var ya.
Evet, olur.
Maşallah.
Bunlar zamanında biz Murat abiden Murat Alişan'dan aldık. Muharrem amcanın yan komşusudur. Çocukluğu yanında geçmiştir. O hep büyük paralar vererek almıştı.
İnekçi Muharrem değil mi?
He. Biz hatır gönüle Murat abiden aldık ama biz uygun aldık. Murat abi gerçekten iyi paralar vererek aldı hep bu kuşları. Muharrem amca uçururmuş. Mesela kuş güzel oynarmış. Murat abi müşteri olurmuş. Muharrem amca da satmamak için kuşun iki mislini söyler ama Murat abi sever. Çok sever. Paraya kıymet vermez. İyisini gördüm mü verirdim alırdım derdi.
Eyvallah.
Hiç esnemezdim. Ben de ondan aldım. 15 senedir bakıyorum. Hepsinden de memnun kaldım çok şükür. Allah razı olsun. Kuşlar güzel kuşlar. Boşuna ömrümüz geçmiş olmadı. O yüzden de hani ha buydu.
Evet. Zaten en önemlisi o değil mi başkan? Tamam.
Bu yüzden de hani Allah razı olsun diyor demek de gerekiyor.
Mezata o çıkaracağımız kuşlar bunların hepsini yavru.
Hepsi aynı zaten. O koyuların ana baba bunlar.
Evet.
Bozkirler de onlardan çıkma. Kuşların bir tarafı bozkirli, bir tarafı boz dumanlı kirlidir. Bunlardan konti garanti bir şey uçtuydu. Messi dişi.
Messi dişi.
Messi dişi uçtuydu. Onlar bunlar 2 tondur. Şöyle bir ballı kahve tonunda vardır. Bir de şöyle kırmızı tonunda vardır. Messi dişi buna benzerdi. Aynı.
Eyvallah baba.
Daha bir tık daha koyusuydu.
Muhammed baba Allah işini rast getirsin. Sağ ol.
Sizin de cümlemizin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Her şey için çok sağ ol kardeşim.
Gel. Ne demek? Ayağınıza sağlık geldiniz.
Eyvallah. Yasin abi bir şey diyor musun son kez?
Yani kuşun messisi de bunlar kardeşim gerçekten yani.
Evet.
Ben kuşlardan daha önce de izledim dediğim gibi. İnşallah alana hayırlı olsun şimdiden.
Allah razı olsun Muhammed Başkan. Tekrar sağ ol. Dostlar görüşürüz. Allah'a emanet olun.